Evet sevgili Ergünay Sarı kanalı izleyicileri, cümleten selamun aleyküm. Herkes kanalımıza ve videomuza hoş geldi sevgili dostlar. Bugün arkadaşlar on üç on dört derece bir hava var. Gayet güzel bir hava. Kasım ayında gerçekten ee, bulunmayacak bir hava sevgili dostlarım. Ben de bugün bir şeyler yaptım. E, kümes temizliğiyle alakalı. Bunu her şu yavru kümesi boşaldığı zaman e, tekrarlıyorum. Onu biraz size çekmeye çalışacağım. Ondan sonra arkadaşlar e, YouTube'dan destek veren arkadaşlara öncelikle teşekkür ederim. E, her nerede yaşatılıyor veya yaşanıyorsak herkesin eline emeğine sağlık dostlar. Bazı kardeşlerim, arkadaşlarım bayağı uğraşıyor kanalımızı bir yere getirmek için, tıpkı ben gibi. Ben de gün geçmiyor ki size video atayım, bir şeyler anlatmaya çalışayım. Bugün de hava böyle güzel olunca kuşlarımız gene bir haftadır kapalı. Erkekler, dişiler, yavru kümesi boş biliyorsunuz. Ve biliyorsunuz çekilişte Eiffel Tipife'nden iki tane kuşumuzu çekilişte bizim benim kızıma çıktı arkadaşlar. Onları soranlar var. Onları belki oradan alıp şu anda istersen şöyle bir gideyim. Onlar arkadaşlar bakınız hala kümesime girmedi. Aşağı yukarı bir haftayı geçti. Bakınız buradalar. Onları ayrı besliyorum ikisini. Her ne kadar Dipifey'nin kuşçuluğuna benden daha çok güvensem de ama arkadaşlar her zaman söylüyorum, yeni gelen kuş kümese gireceği zaman mutlaka karantinaya alınmalıdır arkadaşlar. Şimdi YouTube'dan güzel sorular geliyor. Ee, yorumlar da güzel oluyor arkadaşlar. Bazı kardeşlerim güvercinlerin e, tüy atmamasından şikayetçi. Tüy değil telek atmıyor e, dediler arkadaşlar. Şimdi onunla ilgili bazı konuşmak istiyorum. Ve dediğim gibi de bugün ne yaptığımı e, anlatmaya çalışacağım. Önce şu aslanları bir salalım. Bakınız bunlar e, emin olun son ikiye düşmüşlerdir. Biliyorsunuz Ağustos ayında başlayan Kasım'ın e, aralığa kadar sürecek bir periyotta arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş şöyle yakından çekersek parlamaya başladılar. İnce tüyleri bayağı düzeldi. Ee, sadece son iki teleye attıktan sonra artık eşe atmaya şöyle gösterelim. Bakınız ne kadar ağırlar arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ondan sonra da eşe atacağız. Şöyle isterseniz bakınız ilk zamanki gibi değil. Telek telek artık e, tüy böyle pek nadir e, görünüyor arkadaşlar. Şu kapağı da açalım. Ondan sonra bu kümesi temizledikten sonra size bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Ben önce bunlar havadayken şöyle bir temizleyeyim. Bakınız arkadaşlar son iki telekteler. Gene haftada bir, on günde bir bir kere salıyorum.
Şunu da söyleyeyim. Artık eş mevsimi geldiği zaman, yani yavru alma mevsimi, tüyler kuşlarını şey kuşlar tüylerini düzdükten sonra eğer eşe atma zamanı geldiği zaman bunları son eşe atmaya bir hafta kala e, her gün salacağım. Onlara çekeceğim size. Çünkü e, yağlı kuş, yağlı dişiler biraz yumurta yapmakta problem yaşar arkadaşlar. O yüzden biraz kondisyon vermek lazım ki sıkı, diri olsunlar arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kuşlar gene son ikide de olmalarına rağmen hiç uğraştırmadan ne kadar hızlı uçuyorlar, görebiliyorsunuz değil mi? Erkekler. Ben şimdi arkadaşlar izninizle şu kümesi bir temizleyeyim. Ondan sonra şu kümesimiz zaten boş. Şu anda kuşmuş yok. Belki de o Dipife'den gelen, yani kazandığımız iki kuşu orada ayrı ayrı çekmeye çalışırım. Ee, orada kapalılar dediğim gibi dışkılarını kontrol ediyorum arkadaşlar. Siz de yeni gelen kuşları direkt kümesinize atmayın. Ve birazdan da şöyle bir konu işleyeceğiz. Kuşların bazen telekleri köreliyor arkadaşlar. Bunlar e, kendi e, kendine de olabiliyor ama yüzde seksen, yüzde doksan bakıcıları tarafından yanlış mak e, makaslama dediğimiz, makaslama yanlış pek olmuyordu arkadaşlar. Ha, telek kestiğin zaman kendi atıyor ama makastan sonra e, veya makası attıktan sonra acele edip e, neler yapıyoruz, ne yanlışlar yapıyoruz onu çekmeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi kuşlarım uçuyor. Gene de beş dakikayı doldurduk. Ben hemen arkadaşlar kümes temizliğine giriyorum. Görüşmek ümidiyle. Evet dostlarım, tekrardan beraberiz. Ben temizliğimi bitirdim. Artık bunu iyice öğrendiniz. Beni seyreden dostlar, arkadaşlar iyice biliyor. Erkekler uçuyor. Bakınız kanatları gerçekten son ikide en zorlanacakları dönem. Ben uçsunlar diye salmıyorum biliyorsunuz. Ama hava güzelken hem banyo yapsınlar. Çünkü çatı gene suyla dolu. Gene ben veriyorum arkadaşlar. Bakınız buradan anlayabilirsiniz. Burada banyo veriyorum kuşlara gene. Sirkeli banyo. Bu mevsimde önemini hep belirtmiştim. Evet dostlar, şimdi bakınız yerde elimde şöyle yaprakları üfeleyen, ne diyorlar, üfleyen ee, blazer dedikleri bir makine var arkadaşlar. Bunu bilirsiniz, belediye işçileri kullanır. Ben arkadaşlar her sene bakınız kümesler ee, özellikle yavru kümesi boşaldıktan sonra arkadaşlar biliyorsunuz öbür tarafa geçirdik yavrularımızı. Dişiler dişiler tarafında, erkekler erkekler tarafında. Buraları biliyorsunuz devamlı toz olur arkadaşlar. Bu da ne olur? Kuşlar çırpındıkça hem size hem kuşlara biraz zarar veriyor. Biliyorsunuz nefes yollarınızı tıkayabiliyor. Ben bu makineye arkadaşlar üzerimi giyindim, maskemi taktım. İnanın bana burası tamamen üflendi her şey. Gördünüz mü? Sevgili dostlarım.
Çatıda matıda bir tane toz bulamazsınız arkadaşlar. Her tarafı üfledik. Buraları temizledik. Gene ee, çamaşır suylu veya sirkeli suyumuzdan her yere sıktık. Şu anda havalandırıyorum arkadaşlar. Aynı işlemi burası için de yaptım dostlarım. Bunu iki gün önce yapmıştım. Bakınız ağaçlarda üfleyelim. Bir tane toz düşme, düşme, düşmez arkadaşlar. <clears throat> Pardon. Gördüğünüz gibi her taraf tertemiz. İçeri girdiğinizde zaten anlayabiliyorsunuz, bir tane toz yok. Havalandır, havalandırma güzel olduğu için tozu olduğu gibi buraya çekiyor. Çekince de ne oluyor? Buralar hep toz birikiyor arkaları. Ben bunları buradan e, makineyle buradan dışarıdan üfledim arkadaşlar. Sağa sola çıktı. O gün rüzgarlı bir havada üfledim. Bu taraf, buralar hep toz oldu. Şimdi dostlarım, bunlar uçuyor galiba ve aa, uçuyorlarmış. Şimdi size ee, şu kazandığımız iki kuşu göstermek istiyorum. Bunu çok soranlar var. Bakalım tek elde becerebileceğiz mi sevgili dostlar? Önce bakınız. Oraya da direkt bırakmak istemiyorum ama şu anda oraya zaten kuşmuş gelmeyecek. Bakalım her yer kapalı mı? Kapalı. Evet dostlar. Bir tanesini saldım. Kapıyı da kapatalım. Gördünüz, genç bir dişi ama harika bir dişi arkadaşlar. Dipifey'nin kuşu. Biliyorsunuz bende Dipifey'nin erkeği var. yedi sekiz yaşında. Ee, onun torununun torunu oluyor arkadaşlar bu. Bakınız kuş yabancılıyor kendini. Şimdi diğer dişiyi alalım. Dişi de Kittle soyu da varmış arkadaşlar. Ben biliyorsunuz kağıdına küreğine pek bakmam. Şöyle dişi, e, öbür dişiyi de alalım, gök olanı arkadaşlar. Bakınız daha bunlar inanın bana dışarı yüzü görmemiş sevgili dostlarım. Tabii bu daha genç. Bu genç, bu daha genç bir dişi. Ama harika bir dişi. Görebiliyor musunuz fiziği? Bu ondan biraz daha e, yaşlı. Aşağı yukarı bu dört aylık arkadaşlar. Bu aşağı yukarı dört buçuk beş aylık falan. Aralarında fazla bir şey yok. Ama iki tane dişi arkadaşlar Dipifey'den geldi. Onu da biliyorsunuz, hikayesini seyrettiniz zaten. Ee, şöyle isterseniz onun atalarından Super Null Ein dedikleri Super Süper sıfır bir arkadaşlar, gördüğünüz üzere bakınız tamamen ona benziyor değil mi? Bu erkek e, biliyorsunuz e, döllemiyordu ama eğer e, gene de denemekte yarar var, belki o dişiye vurabiliriz arkadaşlar. Şöyle kapatalım.
Şimdi gene videomuz uzun olacak galiba. Dediğim gibi bununla her yeri temizledikten sonra tabii kuşlar içeride yokken kendim de maskeyi taktım. Ağzımı yüzümü arkadaşlar. Ondan sonra her yere e, buradan her taraftan toz çıktı arkadaşlar. Bunu senede bir kere yapıyorum. Bakınız hala uçuyorlar arkadaşlar. Ben aşağı yukarı on dakikadır çekiyorum. on dakikada kümes temizlesek hala havadalar. Şimdi bunlar gelsin, size bir anlatacaklarım var arkadaşlar. Görüşmek ümidiyle. Tekrardan merhaba dostlar. İnanın bana ben kuşları bekledim. İnsinler de videoma devam edeyim diye. Ama bu kanatla bu telekte e, inanın bana yarım saati devirdiler. E, her zaman anlatıyoruz. Sağlıklı bir kuşun yapacağı işler bunlar arkadaşlar. Birazdan şöyle aşağı inerlerse bakınız oraya gelenler var. Suya gidenler de var. Ben yem alayım sevgili dostlar. Ondan sonra içeri çağırmaya deneyelim. İçeride de anlatacaklarım var. Gene on dakikayı doldurduk dostlar. Yem alıp gelelim. Evet dostlar, kümesin içindeyim. Kuşlar gelmeye devam ediyor ama şarjım bitmek üzere. Hemen konuya girelim. Ee, yüzde on beşlik bir şarjımız kaldı arkadaşlar. Şimdi sevgili dostlar, e, temin de dediğim gibi videonun başında bazı kardeşlerimin müzdarip olduğu tüye girmeme veya telekte körelme arkadaşlar. Bakınız, telekte körelmeyi kendimiz yapıyoruz arkadaşlar. Nasıl yapıyoruz? Şimdi şöyle bir, bir tane kuşu yakalarsak yakalayalım şöyle. Bakınız bu muhtemelen son ikiye düşmüştür. Ne dedim? Ne anlattım arkadaşlar? Son ikiye bu mevsimde girmeleri lazım kuşların. Bu beş altı gün sonra zaten parlayacak iyice. Bakınız kuyruk dökülmeye başlamış. Şimdi arkadaşlar ben ne kadar tutabilirim tek elle bilmiyorum ama şöyle yapacağım. Arkadaşlar bir kuşu bir yerden alıştırmak için getirdiğinizde veya satın aldığınızda kuşun kanatlarını çekmeyin arkadaşlar. Bu bazen e, kuşlarda körelmeye sebep veriyor. Şu kanadın güzelliğini görebiliyor musunuz? Bakınız arkadaşlar, en mantıklısı yapacağınız şu baştan iki taneyi bırakacaksınız arkadaşlar. Şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane. yedi tane yani bu e, pantolon teli dediğimiz, tüyü dediğimiz oraya kadar arkadaşlar keseceksiniz. Son iki taneye bırakacaksınız. Bundan şimdi bakınız arkadaşlar. Normalde on telek olması lazım ama telek attığı için şuradan yenisi geldiği için dokuz var. Siz bunu yedi tanesini kesip üçünü bırakabilirsiniz veya e, ikisini, ikisini bırakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi size bir dipnot daha. Eğer kuşu makaslayacaksanız tek taraflı, tek kanadı makaslayın arkadaşlar. Sebebi ne? Kuşu saldığınızda kuş balanstan düşsün ve yerden kalkamasın. Bazı kardeşlerimin yaptığı en büyük hata arkadaşlar ne yapıyor? İki tarafı da makaslıyor. Ee, ondan sonra ne oluyor? Kuş iki tarafı da kanatları destek sağladığı için uçabiliyor arkadaşlar. Ondan sonra kuş uçtu, kaçtı hesapları oluyor. Ama tek taraflı yaptığın zaman kuş yalpalayacaktır. Sevgili dostlarım, bunlar önemli dipnotlar. Bir de şimdi kanat körelmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi. Diyelim kuşu temin dediğim gibi makasladınız.
Ee, kanaat getirdiniz. Kuş daha tüyünü düzmedi. Dediniz ki e, ya kuş tamam alıştı, ben bunun teleklerini çekeyim. Arkadaşlar telek çek çekerseniz makasladıktan sonra e, kuşlarda genellikle sıkıntı oluyor. Ha hiç mi e, düz olmuyor? Tabii ki yüzde sekseni tekrardan teleğini atıp ne yapıyor ondan sonra? Tekrardan düzüyor. Ama en büyük e, hatalardan bir tanesi arkadaşlar telek çekerken. Bakınız iyi dinleyin beni. Bir tane şöyle elime alacağım. Ne geldi? yetmiş yedi mi geldi? Arkadaşlar bakınız tek elle çekmek zor oluyor. Kuşu buraya sıkıştırdım. Arkadaşlar telek çekerken ne yapıyorsunuz? Tavuk yolar gibi tak tak çekiyorsunuz. Arkadaşlar size bir ipucu. Hiçbir vida döndürmeden, tornavidayla olsun veya bir mat, başka bir şeyle olma, olsun döndürmeden çıkmaz arkadaşlar. Bunların da burada biliyorsunuz yuvaları var. Bakınız şurada e, kuş besleyenler çok iyi bilir. Bu yuvalıktan ilk önce bunu boşaltmanız lazım. Nasıl boşaltacaksınız? Bunu sağa veya sola böyle döndürüp arkadaşlar ondan sonra çekeceksiniz. Bakınız anlatabildim mi? Önce böyle bir döndüreceksiniz teleyi. Şimdi bazı arkadaşlarım tavuk yolar gibi tak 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 yoluyor. Bazı YouTube e, videolarında görüyorum arkadaşlar. Ondan sonra kuşlarınızın telekleri abi atmıyor. Çünkü ne yapıyorsunuz siz? Yuvayı arkadaşlar bozuyorsunuz. Yani e, kökü kurutuyorsunuz. Ondan sonra telek atmıyor kuş veya bir daha telek çıkarmıyor. Şöyle söyleyeyim size e, tam açıklaması. E, erkek olanlar düşünsün. Sakallarınız çıktı. Şunu cımbızla çekmek mi daha kolaydır veya acı verir daha doğrusu veya tıraş makinesinde tıraş olmak mı? Arkadaşlar veya jiletle tıraş olmak mı? Bu da aynı. Bunlar da can arkadaşlar. Lütfen öyle tavuk yolar gibi tak tak tak. Tavuğa da günah aslında ama tavuk öldükten sonra e, yemek için yolluyor. Ama bunlar arkadaşlar canlı canlı o şekil yolmayınız lütfen. Dediğim gibi teleyi tutun arkadaşlar. Sağa, ben sağa çeviririm devamlı. Şöyle bir asılın. Tak diye gelecektir. Ee, dediğim gibi eğer makaslayacaksanız tek taraflı makaslayın. Ee, makas sabır, sabrederseniz kuş teleğini makasladıktan sonra e, tüy mevsimi atacaktır. Özellikle bu dönemlerde makaslanan kuşlar şu anda yeni teleklerini atıyordur bile zaten. Ama sabretmiyorsanız e, on beş gün yirmi gün geçti, yerde dolaştırdım, alıştırdım. Bu her tür kuş için geçerli. E, ben bunun kanat, teleklerini çekeyim derseniz e, tamam çekin ama dediğim gibi çekin arkadaşlar. Tutun sağa burun, ondan sonra tak diye çekin arkadaşlar. Ee, bir de eğer e, on, hiçbir şey yapmadığınız halde tüye girmiyorsa size geçen de videolarımda söyledim. Bu videoyu yeni yakalayanlar veya bizim kanalımıza yeni gelenler için şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ee, Kanarya, e, bu parket yemi var ya, parket dediğimiz arkadaşlar muhabbet kuşu yemi. Onu bu yemin içine şöyle bir avuç bir avuç atın. Tüye çabuk girer arkadaşlar kuşlarınız. Çok hızlı döker. Bunu ama tüy mevsimi dışında vermeyiniz, pek vermeyiniz. Çünkü neden? Bu sefer e, hızlandıracağı için e, normal yarış e, zamanlarında da tüy dökerler arkadaşlar. Umarım bugün de anlatıcı bir video olmuştur. Anlatmaya çalışmışımdır. Lütfen eğer sorularınız olursa yine de cevaplamaya çalışırım arkadaşlar. Evet, bugün de böyle bir video oldu. Bakalım iki, dört, altı, sekiz, on. Bakınız banyo yapanlar var herhalde çatıda. Vallahi görünmüyor. Şu anda bir tanesi eksik. Belki ata oraya gitmiş arkadaşlar. Bakınız. Tepede. Gel. Gel oğlum. Bence elli numara. Çünkü hala buraya girmek istiyor. Bu arada D P F'nin kuşlarını gördünüz arkadaşlar. Ben onları geri alacağım. Maşallah görüyorsunuz sağlıkları on numara. Ee, şu dediğim gibi gök olan biraz daha ufak. Aralarında bir e, herhalde bir bir aylık veya ne bileyim ya, en az yirmi günlük bir zaman var herhalde arkadaşlar. Bu çakmaklı olan daha büyük. Bunda kettle soyu varmış. Dediğim gibi ben ilgilenmiyorum arkadaşlar. Ben bende kuş uçacak. Ben kağıdı çok güzel, dereceleri de çok güzel anasının babasının ama bana kendi lazım. Bakalım bunu hangi e, o zamana kadar kızarsa arkadaşlar belki dediğim gibi atalarına vururuz. E, burada tabii onun soyundan oluyor arkadaşlar. Bunun e, babaları onların dedeleri oluyor. Anlatabildim mi arkadaşlar? Bunun da dedesi oluyor tabii. Ama bu da çok güzel bir kuş. Bakınız bu tüyünü nasıl düzüyor arkadaşlar. Bakınız ben bunu da makasladım dediğim gibi ama tek taraflı makaslıyorum arkadaşlar. Görüyor musunuz? Tek taraflı. Çünkü uçtuğu zaman kuş balansını kaybeder. Yani e, dengeden çıkar. Ondan sonra arkadaşlar ne olur? Kalkamaz yerinden. Siz siz olun. Siz de dediğim gibi makaslamaya çalışın. Ee, ve böyle bugün de videomuzun sonuna geldik sevgili dostlarım. Ne diyorduk biz? Benim bildiklerim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar ve bir Ergünay Sarı sözüyle de videoma burada son veriyorum arkadaşlar. Ne diyor Ergünay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerine oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen. Selamlar, saygılar.